Hepinize merhaba arkadaşlar. Pandemi nedeniyle hepimiz evde çok sıkıldık ve ben düşündüm taşındım ve bahçeme çilek ekmeyi düşündüm. Ve şuraya, tam şuraya hazırladık. Buraya çilek ekeceğim bugün. Bahçemi, bahçemi size bir tanıtayım. Burada iki tane mandalina ağacım var. Burada soğanlarımız bulunuyor. Bayağı fazla var. Sonra arkamızda ise incir ağacı var. Evet, şu an tam meyve vermedi. Ama meyve vermeye çok yakın bir ayı var. Şimdi başlayacağım o, o zaman. Ama şurada gözünüze takılmıştır. Orada ufak bir misafirimiz var. Evet, bir kedi ağaca tırmanmış. Ağaçta bizi izleyecek galiba. O zaman arkadaşlar biz hemen ekmeye geçelim. Evet arkadaşlar, ben hazırlandım. Fidelerimi, ekipmanlarımı yanıma aldım. Şimdi ekipmanlarımı tanıtayım. Bir küreğim, tırmığım ve çapam var. Kırmızı bir çapam, çok güzel. Ve burada da fidelerim var. Şimdi başlayacağım. Üç sıra halinde yapmayı düşündüm. Eldiven takmamamın sebebi babam hep toprağa bağlı ol, toprakla ilgilen falan derdi. Ben de ona öyle söylediğinden dolayı toprak elim değsin diye tabii ki de eldiven takmadım. Ben bu işi YouTube'dan başladım. YouTube'da videoyu izleye izleye yaptım. Onun için acemi olursam özür dilerim. Şimdi başlayalım. Hemen şöyle bunları geriye alalım. Evet arkadaşlar, hazır olduğumuza göre hemen başlayalım. Şuradan hemen açmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi fidelerimizi açıyorum. Ay, çok da zor açılıyor. Dağılıyor her tarafa. Ay, ne oldu? Böyle olması galiba normal. Ben de ilk defa yapıyorum. Acemiyim söylediğim gibi. Şimdi hemen alalım. Çok da zorlanıyorum. İlk, ol, ilk yapışım olduğundan dolayı azıcık zorlanıyorum. Ay, yan durdu. Dik dursun. Kürekle yapayım. Kürekle yapılır çünkü. Alayım. Şimdi ellerimle artık müdahale edebilirim. Ay, arkada kediler kavga ediyorlar. Hiç fark etmedim. Şöyle. Güzel. İlk fidemiz burada. Çok da güzel oldu.
Evet, bu da oldu. Şimdi ikinci sıraya geçebilirim. Şuradan. Aa, pilav. Evet arkadaşlar, şimdi kazmaya başladım. Elimde fidan. Evet, şöyle kazalım. Evet arkadaşlar, bahçem hazır. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel ektim. Bunları şimdi can suyu vereceğim. Şöyle sırayla ektim. Ve güzel duruyor. Şimdi bunları can suyu vereceğim ama suyum var da neye bir şey yapacağım? Dökeceğim. Evet. Heh, burada bir kova var. Bunu dökebilirim. Uy, azıcık ağırmış. Şimdi can suyu vermeye gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi can suyu vermek için yerime geldim. Şöyle doldurdum da kovayı. Şimdi dikkatli bir şekilde bitkilere zarar vermeden dökeceğiz. Şöyle.
Evet arkadaşlar, çileklerimize can suyu verdiğimize göre ne diyoruz? Can olsun, kan olsun, çilek olsun diyoruz. Bugünün tarihi altı Mayıs ve ben bunu çileği toplayıp yediğim günde yayınlayacağım. Sizce arkadaşlar bahçemin adı ne olacak? Hmm, bence doğru tahmin ettiniz. Derin ile Maceralar Çilek Bahçesi olacak. Hemen şuradan yazımızı da alalım. Evet, yazıyı ayarlamıştım. Hemen bunu dikelim şöyle. Oldu. Evet arkadaşlar. O zaman sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize bay bay. Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi Mayıs. Biz altı Mayıs'ta ektik biliyorsunuz ki. Bir çileğimiz olmaya başlamış bile. Bakın buradaki çileğimiz olgunlaşmaya başlamış. Daha yeşil yeşil. Bu yanında da çiçek açmış gördüğünüz gibi. Ama size asıl sürprizim şöyle yan tarafında. Şurada bir, ta- bir tane çileğimiz, hatta iki tane çileğimiz olmuş, olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıpkırmızılar, yenilmek için çok uygunlar. Hepsi yetiştiğinde toplayacağım ve arkadaşlarımı, sınıf arkadaşlarımı götürüp ye- yiyeceğiz birlikte. Şimdi koparacağım. Tadına bakacağım. Acaba güzel olmuş mu? on dört gün geçti ve çok da iyi büyüdüler gördüğünüz gibi. Şimdi koparıp yiyeceğim. Hiçbir katkı maddesi falan da yok. Hep organik yani. Şuradan şöyle koparıyorum. Kopardım. Şimdi
Da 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 da. It's the motherfucking D O double G.
o kadar güzel ki. Çok güzel arkadaşlar. Siz de bence bu videoyu izleyerek bizim yaptığımız adım adımları işleyerek siz de kendi çilek bahçenizi yapabilirsiniz. Çok tavsiye ediyorum. Çünkü hiçbir katkı maddesi sağlamadan çok güzel organik çilekleriniz oluyor. Mis gibi. Bence siz de bunu deneyin. Gel abla, gel abla, gel abla. Pandemi çilekleri burada. Organik her şey. Acaba bunları pazarda mı satsam ya? Benden iyi pazarcı olur da. Evet. Çok da güzel çileklerim oldu. Bence bunları bir, bir ara pazarda satmam gerekiyor. İyi para kazanırım. Hem de pandemi sürecinde para kazanmak da gerekiyor.
Evet arkadaşlar, ilk can suyu verdiğimizde ne demiştik? Can olsun, kan olsun, çilek olsun demiştik. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi çileğim de oldu. Ve ben bunu tadıp size veda edeceğim. O zaman yiyelim.